Evet kıymetli arkadaşlarım, yine A Y T frekans denemelerinin dördüncüsündeyiz. Devam ediyoruz. Sosyal iki yani coğrafya iki kısmındayız. Hemen başlayalım. Diyor ki bu farklılığa unsurlarından hangilerinin neden olduğu söylenebilir diye sormuş. Bakalım. Su ekosistemleri denizel su ekosistemleri ve karasal su ekosistemleri olmak üzere ikiye ayrılır. Evet, denizel var ve karasal var, tatlı tuzlu. Deniz ve okyanuslardaki ekosistemlerin biyoçeşitliliği ile karasal su ekosistemlerinin biyoçeşitliliği farklılık gösterir. Doğrudur arkadaşlar. Burada e, tabii ki biz e, denizel ve e, şöyle söyleyelim arkadaşlar, denizel ve karasal ekosistemlerde tabii ki farklılık görüyoruz. Hemen e, bu su ekosistemlerini değerlendirelim. Diyor ki bu farklılığa, yani denizel su ekosistemi ile karasal su ekosistemi arasındaki farklılığın, farklılığa hangilerinin neden olduğu sorulmuş. Bakalım bire. Suyun durgun veya hareketli olması. Bakın çok kritik bir madde arkadaşlar. Burada bir ayrıma gidiliyor. Su durgun mu, hareketli mi? Bak birincisi bu. Tamam mı? İki. Suların sıcaklığı ve derinliği kesinlikle yine ana faktörlerden biri de bu. Yani birde gördüğümüz madde ile ikide gördüğümüz madde o ekosistemleri ayırırken kullandığımız iki kritik ana maddedir. Üçe baktığımda sulardaki ışık ve besin maddeleri demiş. Yine arkadaşlar burada üçüncü temel madde verilmiş. Yani bu görmüş olduğunuz üç madde karasal ve denizel su ekosistemlerini birbirinden ayıran önemli maddelerdi. O yüzden cevabı E olarak veriyoruz. Bu üçünü bilmeniz sizin için yeterli olacaktır. Devam edelim. Diyor ki bu alanların hangilerinde küresel ısınmanın etkisine bağlı olarak çölleşme riskinin en fazla, bunun altını çiziyoruz, olduğu söylenebilir. Şimdi bir kere Türkiye haritasında alanlar verilmiş. Arkadaşlar ülkemizin iç kesimlerinde çölleşme giderek artmaktadır. Bire baktığımda bakın iki, üç, dört ve beşi görüyorum. Burada Tuz Gölü'nün hemen güneyindeki üç ve güneydoğuda kalan beş çölleşme riskiyle direkt karşı karşıya. Hatta devletimizin müdahaleleri olmasa biz bu alanlarda büyük çölleşen sahalarla karşı karşıya kalabiliriz ki zaten çölleşiyorlar. Devlet bu alanlara müdahale ediyor. O yüzden riskin en fazla olduğunu sorduğu için kara içinde kalan Tuz Gölü çevresi ve güneydoğudaki saha olan üç ve beşi yani D şıkkını veriyoruz. Ama denize yakın olan sahalarda bu risk daha az olduğunu bileceksiniz diyelim ve geçelim.
Aşağıda bazı şehirler gösterilmiştir diyor. Bu şehirlerin ortak özellikleri arasında hangilerinin olduğu söylenebilir diye sormuş. Bakalım. Mexico City'yi vermiş Meksika'dan, Buenos Aires'i vermiş Arjantin'den, İran'dan Tahran'ı ve Avustralya'dan Sydney bize verilmiş arkadaşlar. Bir kere diyor ki birinci öncülde ekonomik fonksiyonlarının çeşitli olması. Evet, baktığım zaman kimisinde liman, kimisinde tarım, kimisinde turizm. Evet, bunları arkadaşlar alalım. İki, bölgesel, yani hepsinde bunları bir arada görebiliyoruz. O yüzden biri aldık. İkiye baktım. Bölgesel etki alanlarına sahip olması ki doğru bir yorumdur arkadaşlar. Hepsi bölgesel ölçekte önemli bir etkiye sahip şehirler olduğunu söyleyelim. Üç, bulundukları ülkenin idari başkenti. Bakalım Mexico City olur. Buenos Aires, işte Mexico City Meksika, Buenos Aires e, Arjantin, Tahran'da İran ama Sydney olmuyor. Sydney olmaz arkadaşlar. Çünkü Avustralya'nın başkenti Canberra'dır. O yüzden üçü alamıyoruz. Burada biz cevabı C şıkkı bir ve iki olarak veriyoruz kıymetli arkadaşlarım. Yine ince sorulardan biri olduğunu, hata ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyelim. Geçelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında ülke ekonomisinin temelini atan tarım sektörü oluşturmaktaydı. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin ilk yıllarında, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında tarım sektörü ülke ekonomisinin temelini oluşturuyordu. Gerçekleştirilen iktisat kongreleri ve ekonomik sistemlerin değişmesiyle tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de tarım sektöründen sanayi ve hizmet sektöründe doğru bir yönelim olmuştur diyor. Doğru. Bu yönelimde hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diye sormuş. Söylenebiliri soruyor arkadaşlar. Bakalım. İnsan ihtiyaçlarının artması. Evet. Seri üretim gerekiyordu. Burada sanayi öne çıkacaktır. Tabii ki hizmette insan ihtiyacıdır. Burada direkt alıyorum. İki, ihtiyaçların farklılaşması. Değil mi? Sanayi lazım arkadaşlar. Burada farklı ihtiyaçlara hitap edebilmek için bunu da aldım. Üç, tarımın önemini kaybetmesi. Arkadaşlar tarım önem falan kaybetmedi. Böyle bir şey yok. Tarım olmayan, üretmeyen toplumlar yok olmaya mahkumdur. Buna dikkat ediyorsunuz. Hiçbir öneminde kaybolma yok. Artan dünya nüfusuyla beraber tarımın önemi, tarım alanlarının önemi daha da artıyor. Bu, bu açıklama üçteki bilgi yanlıştı. O yüzden C şıkkı bir ve ikiyi aldık. Devam ediyoruz. Evet, Türkiye'de bir madenin çıkarıldığı ve bu madenin işlendiği yerler gösterilmiştir diyor. Türkiye arasında Güney Marmara'yı vermiş. Buna göre belirtilen bu maden hangisidir diye sormuş. Baktığımda Bandırma'da işlendiği yeri vermiş. Yine Balıkesir Bandırma'da ve Eskişehir Kırka'da bir işleme tesisi bize verilmiş. Bakın görüyorsunuz e, kırmızı tonda. Diğer tonda ise çıkarıldığı yerler ne var? İşte Kütahya, Emet, Bursa tarafından Kestelek, Balıkesir, Bigadiç ve Susurluk, işte Seyit Gazi bize Eskişehir taraflarından verilmiş arkadaşlar. Şimdi bir kere Kütahya Emet'i gördün, Bigadiç Susurluk'u gördün, daha doğrusu Güney Marmara'yı gördün. Zaten olay biter, bor dersin. Eğer bana çıkarım sahası Akdeniz'den verilseydi o zaman burayı da bize verirse buradaki ana maden boksittir arkadaşlar. Alüminyumun ham maddesi. Eğer Doğu Karadeniz'den çıkarım sahası ve Kastamonu tarafı gösterilmişse o zaman da bakıra gideceksiniz arkadaşlarım. Malatya, Sivas hattı bize verildiyse, bu hat bize verildiyse o zaman da demire gideceksiniz arkadaşlar. Yine bu Zonguldak Karabük çevresi verildiyse kömüre gideceksiniz arkadaşlar. İşte Türkiye'deki madenleri bu şekilde dağıtıyoruz. Zaten bu haritaya hakimsen artı bir neti de A Y T kısmında kapıyorsun. Çünkü genellikle ekonomik coğrafya soruları nedir bunlar? İşte nüfustur, tarımdır, hayvancılıktır, madenciliktir, e, ulaşımdır. Genelde baktığı turizmdir. Türkiye üzerinden geliyor. Türkiye coğrafyası üzerinden geliyor. Bu ayrıntıyı da sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yani o dünya kısmından bu mesela A Y T kısmında bu taraf dediğim o saydığım bölümler daha çok Türkiye kısmından geliyor. Videoyu izliyorsanız da bu avantajı kapmış olacaksınız değerli arkadaşlarım. Çanakkale diyor diğer soruda Biga Yarımadası üzerinde kurulmuş bir şehirdir. Bu şehirle ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım. Uluslararası transit deniz ticaretinin geçiş güzergahı üzerinde önemli bir boğaza sahiptir. Evet arkadaşlar, transit deniz ticaretinde yani gemiler direkt geçiyor. Çanakkale Boğazı'na sahiptir. Bu bilgi doğru. Çanakkale ilimiz. iki B şıkkı daha doğrusu. Yeni yapılan Çanakkale Köprüsü ki dünyanın en uzun as- asma köprüsüdür. Çanakkale bin dokuz yüz on beş. Uluslararası ulaşımda önemli bir konuma gelmiştir. Evet, dünyanın en uzun asma köprüsü Çanakkale'de, Çanakkale Boğazı üzerinde Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü iki bin yirmi üç metre orta açıklığıyla dünyanın en uzun asma köprüsü olduğunu söyleyelim. C'ye baktığımda, yani bu durum doğru B'deki. C'ye baktım. Ulaşım sistemlerinin gelişmiş olması Çanakkale'yi önemli bir sanayi kenti haline getirmiştir. Bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. Bize yanlışı sormuştu. Her zaman altını çiziyorsunuz. Çünkü Çanakkale'de sanayi falan arkadaşlar böyle bir durum yok. Çanakkale hem engebeli hem ulaşım yollarına uzak olduğu için hem tenha nüfuslu hem de sanayisinin gelişmediğini söyleyelim. Cevabı C olarak veriyoruz. Ö S Y M son yıllarda Çanakkale ve o yöreyle ilgili sorular sormaya başladığını da belirtelim. D'ye geldik. Bakalım ne D'ye? Tarım il ekonomisinin önemli faaliyettir. Doğru. E'ye baktım. Hayvancılık önemli geçim kaynağı arasında. Doğru. Ama sanayi yok. Tarım ve hayvancılık orada egemen. Cevabı C olarak veriyoruz değerli arkadaşlarım.
Evet, dünyadaki büyük kültür bölgeleri farklı renklerle gösterilmiştir. Bu kültür bölgelerini temsil eden ülke örnekleri hangisinde yanlış verilmiştir diye bize sormuş arkadaşlar. Latin Amerika kültür bölgesi Brezilya diyor ki doğru bir eşleştirme yapmıştır. Brezilya arkadaşlar Latin Amerika kültür bölgesinde kaldığını biliyoruz. Ne demiş? Afganistan'dan bahsetmiş burada İslam kültür bölgesinde arkadaşlar. Yine bu sahada önemli bir e, bakın noktayı koyduğum sahada İslam kültür bölgesinde doğru. E, Slav kültür, Slav Rus kültür bölgesinde Belarus'tan bahsetmiş. Arkadaşlar evet yine baktığımızda Belarus'ta Slav Rus kültür bölgesinde olduğunu göre işaretledik. D'ye baktığımda Doğu Çin kültür bölgesi Japonya demiş arkadaşlar. Evet, Doğu Çin kültür bölgesi Japonya. E'ye baktığımda Batı Avrupa kültür bölgesi Ukrayna demiş. Ama Ukrayna'ya baktığımızda biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Ukrayna'nın Slav Rus kültür bölgesinde olduğunu görüyoruz. O yüzden E'deki eşleştirme yanlıştır. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Bakın burası, şu şurası Ukrayna, görüyorsunuz bunu arkadaşlar. Ukrayna olduğunu görüyorsunuz. Ama bakın Ukrayna şu renklere baktığımda Slav Rus kültür bölgesinde Ukrayna görüyorsunuz. Ama soruda bize ne demişti arkadaşlar? Soruda Doğu, e, pardon Batı Avrupa kültür bölgesi demişti. Yanlış bilgiyi E şıkkında bize vermişti değerli arkadaşlarım. Buna dikkat edelim. Evet. Devam ediyoruz bir diğer soruyla. Önemli sektörlerden biri de dünyada tekstil ve hazır giyim sektörüdür diyor. Doğru. Bu sektörün yaygın olduğu üretim alanları arasında gösterilen ülkelerden hangileri yoktur diye bize sormuş arkadaşlar. Burada hemen şöyle bir bakalım. birde, ikide ki arkadaşlar birde Meksika'yı bakın birde Meksika'yı görmekteyiz. ikide arkadaşlar burada e, Nijerya hattında bir ülke bize verilmiş ve dikkat ediyorsunuz e, Nijerya, Kamerun o bölgeden bir ülke bize gösterilmiş. Ona baktım ben de şimdi. ikide bir Meksika. üçte İtalya bize veriliyor. üçte İtalya verilmiş. dörtte Türkiye. beşte ise Çin bize verilmiş değerli arkadaşlarım. Şimdi bir kere ben size söyleyeyim. Bakın Çin önemli bir tekstil ülkesidir. Bak dünyanın önemli tekstil ülkelerinden biridir Çin. Biliyorsunuz tekstilde iş gücü önemlidir. İstihdamı yüksek bir sanayi koludur tekstil. İşçi lazım. Türkiye dünya tekstilinde yine önemli bir yere sahiptir arkadaşlar. Yine Türkiye'de de tekstil önemli sanayi kollarından biridir. İstihdamı yüksek bir sanayi koludur.
İtalya arkadaşlar üç ile gösterilmiş, yine tekstilde dünyada önemli bir paya sahiptir. Ama bir ile ikide gösterilen sahada tekstil veya hazır giyim sektörünün gelişmediğini söyleyeceğiz. Buna dikkat edeceğiz. Hem arkadaşlar o Nijerya, Kamerun çevresinden arkadaşlar ve Afrika'daki o yer, bir de Meksika'da böyle bir durum söz konusu değildir. Zaten tekstildeki üç kritik ülke diğer şıklarda bize verilmiş, e, yoktur'u sormuştu. bir ve iki olarak biz sizlere bunu veriyoruz. Yukarıdakilerden hangileri teknolojinin insan hayatına kazandırdığı sosyal ve kültürel özellikler arasındadır demiş. Teknolojinin kazandırdığı sosyal ve kültürel. Bakalım. Genel ağ sayesinde kalp nakli gereken bir insana gerekli olan kalbin başka bir ülkede bulunması. Bak, teknolojinin kazandırmış olduğu oldukça önemli bir sosyokültürel durumdur arkadaşlar bu. Başka ülkelerde başka ülkelere insanların yardımda bulunabiliyor olması. İki, biri aldık. İki, gurbette olan insanların görüntülü konuşma sayesinde özlemlerini gidermesi direkt net bir şekilde hiç tereddüt yok. Arkadaşlarım yine teknolojinin kazandırmış olduğu sosyokültürel bir durumdur. Üç, bulunan her ortamda cep telefonu ve bilgisayar sayesinde para transferi yapılabilmesi. Bu ekonomi ile ilgili bir durum, sosyokültürel bir durum değil arkadaşlar. bir ve iki yani cevabı C olarak vereceğiz. Yani üçteki durumun sosyokültürel özelliği olmadığını söylüyoruz. Hangileri yanlış arazi kullanımı kullanım uygulamalarına örnek gösterilebilir demiş. Bakalım. Yanlış arazi kullanımı Türkiye'de son yıllarda oldukça kritik bir sorun haline gelmiştir. Yanlış arazi kullanımı giderek artıyor. Bakalım. Çayır ve meraların tarım alanı olarak kullanılması. Arkadaşlar çayır ve merada hayvancılık yapacağız. Eğer tarım alanı yaparsak bu yanlış bir kullanımdır. Bize yanlış arazi kullanımına gösterilebilir dediği için biri alıyoruz. Bu yanlış. Hayvancılık yapacaksın çayır ve merada. Tarımı açmayacaksın çünkü erozyon yapıyorsun. İki, kar yağışlarının fazla olduğu yüksek dağların kış turizminde kullanılması. Bu doğru bir kullanım. Çok doğru hem de. Üç, tarım alanlarının yerleşme, ulaşım, sanayi ve benzeri şekilde kullanılması. Yine arkadaşlar yanlış bir arazi kullanımı olduğunu söyleyelim. Çünkü tarım alanlarında tarım yapmalıyız. Ama baktığım zaman Türkiye'de ovalar yerleşime, ulaşıma, sanayiye değil mi feda ediliyor. Bu çok yanlıştır. bir ve üçte verilen durum yanlış arazi kullanımına örnekti. Biz yine dörde de bakalım. Eğimli arazilerde taraçalama sistemiyle tarım yapılması ki hem orada erozyonun önüne geçilmesi önemliydi. Bu da doğru bir eğimli yamaçları tarıma kazandırma hem de erozyon önleme doğru bir kullanım ama bir ve üçteki durum kesinlikle yanlıştır. Ülkemizde de delta ovaları ve kara içinde kalan iç ovalar gerçekten büyük bir işgale uğradığını söyleyelim. Siz de izlediğiniz şehirlerde ovalarda yaşıyorsunuz ve Evler, şehir, sanayi hep ovaya, düz alana kurulduğunu söyleyelim kıymetli arkadaşlar. Dünya Miras Komitesi tarafından yönetilen ve sürekli güncellenen UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde iki bin yirmi iki yılı itibariyle yüz altmış yedi ülkeye ait sekiz yüz doksan yedisi kültürel, iki yüz on sekizi doğal ve otuz dokuzu karma olmak üzere bin yüz elli dört miras öğesi yer almaktadır diyor. Ee, hangisinde diyor, bu ülkelerden hangisinde bu öğelere en fazla rastlanılmaktadır demiş. En fazla arkadaşlar. Şimdi bir bakalım, bir de Meksika'yı göreceğiz. Meksika bize burada verilmiş değerli arkadaşlar. Dikkat edelim. İki de Brezilya'yı görüyoruz. Üçe baktığımda şurada Fas var, burada Cezayir var. Tam o Cebeli Tarık'ta Fas var, kenarı Cezayir arkadaşlar. Dörtte Suudi Arabistan'ı görüyorum. Beşte ise Japonya'yı gördüğümüzü söyleyelim. Bir kere Dünya UNESCO Kültür Mirası listesinde arkadaşlar İtalya ve Çin'in çok önemli bir iki ülke olduğunu söyleyelim. Sonra Almanya, Fransa, İspanya, Hindistan ve arkadaşlar Meksika'nın geldiğini söyleyelim. Verilenler içerisinde arkadaşlar burada Meksika'da daha fazla arkadaşlar değer olduğunu biliyoruz. Yani İtalya, Çin, Almanya, Fransa, İspanya, Hindistan ve Meksika Dünya Kültür Mirası listesinde önemli ülkelerdir. Verilenler içerisinde Meksika, değil mi? Bu duruma e, oldukça kritik öneme sahip bir durumdadır. Meksika dünyada e, bu değerlere sahip ülkeler içerisinde önemli bir paya sahiptir diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, kıymetli dostlarım, A Y T frekans denemesi dördüncüsünü bitirmiş bulunuyoruz. Sosyal ikiyi çözdük. Bir sonraki denemede, beşinci denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.